Hepinize merhaba. Eğer internetten yüksek miktarda kazanç elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Teknobilgi kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir internetten para kazanma serimize devam ediyoruz. Bugün gerçekten çok güzel bir uygulama. Oyun indiriyoruz, para kazanıyoruz. Oyun oynayarak para kazanabileceğimiz ve video izleyerek para kazanabileceğimiz güzel uygulamalardan bir tanesi. Para kazanabileceğimiz üç tane ayrı bölüm var arkadaşlar. Hepsini uygulamaya geçici anlatacağım ama öncelikle videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sakın. beş yüz abone çok güzel, çok az bir abone kalmış arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Videodan daha erken abone olmak istiyorsanız sağ altta bulunan bildirimleri açmayı sakın unutmayınız. Yorum yaparsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi uygulamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an uygulamaya geçtim. Açıklama kısmında bu, bu uygulama linki var arkadaşlar. Reklam geçiyor, uygulama yükleyebilirsiniz. Siz buradan uygulamaya girdiğiniz, yükleyip girdiğiniz zaman arkadaşlar buradan üye ol kısmına basıyorsunuz. Hemen bastım. Bir dakika, reklam çıktı, bunu geçiyorum. Burada adınızı, soyadınızı, e-postanızı, şifrenizi, tekrar şifrenizi ve referansınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Benim referans numaram açıklama kısmında bulabilirsiniz. Referans numaramla kaydolursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ben hemen şimdi bir üye ol giriş yapıp geliyorum arkadaşlar. Videoyu burada bölüyorum. Evet arkadaşlar, şu an girdim ve giriş yapıp basıyorum. Evet arkadaşlar, ilk girdiğiniz gibi bizi duyurular kısmı alıyor. Burayı siz okuyabilirsiniz. Size duyurular kısmı oluyor arkadaşlar. Yani nasıl para kazanabileceğimiz falan yerler oluyor arkadaşlar. Siz bu duyurular kısmını okuyabilirsiniz. Şimdi nasıl para kazanıyoruz onu göstereceğim. Buradan sol üstte üç çarpı var. Buraya basıyorsunuz. Buradan indir kazan var, oyna kazan var, izle kazan var arkadaşlar. Dediğim gibi üç tane ayrı, ayrı yeri var para kazanabileceğimiz. Buradan indir kazana basıyoruz hemen. Buradan şu gördüğünüz oyunlar indirerek para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Mesela hangisini ben indirmeyeceğim arkadaşlar, size göstermelik yapıyorum. Su ateş oyunu. Basıyorum arkadaşlar. Tamam basıyorum. Üzerine basıyorsunuz. Tamam basıyorsunuz arkadaşlar ve sizi Play Store'a atıyor. Buradan o oyunu buluyorsunuz ve indiriyorsunuz arkadaşlar. Ve indirdiğiniz için size belli bir miktarda para veriyor arkadaşlar. Şu an görebiliyorsunuz altındaki ücretler arkadaşlar. Bir sürü şu an oyun var. Buradan bir T L kazanabileceğimiz indir kazan yeri burası arkadaşlar. Burası her gün yenilemiyor bilmiyorum arkadaşlar ama her gün ben şu an ilk girdiğimde arkadaşlar bu oyunlar yoktu. Şu an yeni oyunlar gelmiş. Yani burası her gün yenileniyor. Buna bilgisini vereyim size. üç çarpıya tıklayarak arkadaşlar tekrardan oyna kazan var arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Şimdi yüklediğimiz oyunu arkadaşlar buradan oynayarak para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Mesela su ateşi oyunu indirdiniz. Bu oyuna şimdi tıklarsak arkadaşlar oynadığımız zaman belli bir süre galiba oynuyorsunuz arkadaşlar. yirmi saniye oynuyorsunuz. Burada süresi yazıyor. otuz saniye, otuz saniye, doksan saniye, otuz saniye. Burası süresi kadar oynuyorsunuz arkadaşlar ve size para kazandırıyor. Oynayarak kazanabileceğimiz yer burası arkadaşlar. Tekrardan üç çarpıya tıklıyorum ve burada izle kazan var. İzle kazana bastığım zaman arkadaşlar burada video izleyerek para kazanabiliyoruz. Şu an ben video izlemeyeceğim arkadaşlar. Reklam olur diye. Siz buradan Tıklıyorsunuz izle kazan arkadaşlar. İzlediğiniz zaman size bir video çıkıyor. Video izliyorsunuz arkadaşlar. Kaç saniyelik bilmiyorum. Ve siz buradan puan kazanıyorsunuz. Yani para kazanıyorsunuz arkadaşlar. İzle kazan yeri burasıydı. Şimdi ödemeler kısmına geliyorum. Ödemeler kısmı gerçekten çok güzel. Nedeni ise arkadaşlar hemen tıklayayım bir. Ödemeler. Ödeme bilgileri arkadaşlar. Banka hesabınızı E F T yaparak paranızı alabiliyorsunuz ve cep banka arkadaşlar. Yani telefon numaranız üstüne, üstüne de arkadaşlar paranızı çekebiliyorsunuz. Minimum ödeme para çekme limiti yirmi T L arkadaşlar. Buna bilgisini vereyim size. Ödeme tarihi böyle tekrardan söylüyorum arkadaşlar. E, banka hesabınızı E F T olarak paranızı çekebiliyorsunuz ve telefon numaranızı üstüne de paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ödeme, ödeme para ödeme bilgileri böyle minimum para çekme limiti yirmi T L. Buna bilgisini vereyim size. Referans kısmı arkadaşlar çoğu sitede olduğu gibi burada getirdiğiniz referans basın arkadaşlar. Yani bir referans getirdiğiniz o referansın bir tane görevinde bir tane görev yaptı. O görevin yüzde onu sizin oluyor. O referansında hiçbir şekilde para eksilmiyor. Bunun da bilgisini vereyim size. Burada profil ve yardım kısmına girmeyeceğim arkadaşlar. Yardım kısmında size anlamadığınız bir yer oldu, bir yer olduysa yardım kısmına bakabilirsiniz. Profil kısmına tıklamayacağım. Nedeni ise benim telefon numaram yazıyor arkadaşlar. Tekrardan para kazanabileceğiniz yeri anlatıyorum. İndir kazan yerine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bir tane oyun, istediğiniz oyunlar yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yükleyerek para kazanabiliyorsunuz. Oyna kazan kısmı da arkadaşlar yüklediğiniz oyunu buradan oynayarak belli bir süre var arkadaşlar. Şu an görebiliyorsunuz, bir görebiliyorsunuz o süreyi. Şu an işaretledim. Oradan o süreye kadar oyunu oynuyorsunuz, para kazanıyorsunuz ve izle kazan kısmı var. İzle kazan kısmı da sizi izle kazan, reklam izleye basıyorsunuz arkadaşlar. Şu an yeşil renkte ona basıyorsunuz ve video izliyorsunuz. O video izlediğiniz zaman size belli miktara bir puan ya da para veriyor arkadaşlar. Şu an ben hiç reklam izlememişim. Puanımı görebiliyorsunuz. Sıfır arkadaşlar, ben göstereyim size. Reklam izliyorsunuz. Günde kaç kere reklam izliyor bilmiyorum ama siz izlediğiniz zaman anlarsınız arkadaşlar. İzle kazan yeri. Böyle ödeme bilgilerine tıklıyorum, tekrar tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Ödeme bilgileri de minimum para, para çekme limitiniz yirmi T L olduğu zaman banka hesabınızı E F T olarak paranızı çekebiliyorsunuz ve telefon numaranızı üstüne yirmi T L çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Site böyleydi. Video kısa oldu. Nedeni ise site çok kolay anlaşılır bir site arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sakın. Bu video beş like gelirse bu tür videonun devamını çekeceğim. Daha videolardan erken de haber ol-, haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın sakın. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.